Ya şu anda e, Pazarcık'tayız. Dersim Belediyesi ile beraber geldik. E, şey ilk e, saat dörtte bir muhtar beni aramıştı. Ördekli'de köyle alakalı çok problem olduğunu söylemişti. E, biz buradan e, depremin ikinci günü yola çıktık. Köye köy yaklaşık buraya yarım saat kırk dakika mesafede. E, başkanla beraber gittik. Orada şöyle bir manzarayla karşılaştım açıkçası, hani e, acı bir şey, yani çok acı bir şey. E, iki yaşında bir bebek boyundan aşağısı enkaz altında, e, maalesef ki hayatını kaybetmiş. E, o bebeğin oradan çıkaramıyorlar. Ailesi yaralı, hastanede, ailesinin haberi de yok. E, üzerine bir battaniye örtmüşler ve ailenin köpeği iki gündür o bebeğin başından ayrılmıyor. Aslında e, o manzarayı gördüm maalesef ki. beş altı yaşlarında bir çocuğa benziyordu ama orada beklemesinden kaynaklı e, şiştiğini söylediler. E, aynı şekilde köyde e, biz gittiğimizde on dört tane cenaze e, toprak altındaydı. Birçok cenazelerini arabaların arkasında ya da cemevinde beklettiklerini söylediler. Hiç kimsenin oraya gitmediğini söylediler. Gittiğimiz gün sadece Mersin Belediyesi'nden bir ekip gitmişti. Onlar da yeni çalışmaya başlamışlardı. Hani biz Aleviyiz diye kimse buraya gelmiyor e, dediler. E, biz tabii buradan gene ufak da olsa bir ihtiyaçlarını gidermek için bir gıda şeyini götürdük, yemek götürdük en azından. Ee, onun dışında aileler çok mağdur. Ee, zengin olanlar parasıyla vinçini, e, iş makinesini getirip cenazelerini çıkarttılar dediler ama şu an e, cenazesi çıkarılmayan herkes fakir olanlar. Evler kerpiç olduğu için de e, birçoğunun öldüğünü söylediler. Ölmediyse bile dün akşam soğukta öldüler diye söylediler. Mutlu, öldüğüne inanıyorlar hepsinin, toprak altında olanların. E, yüze yakın hanesi olan bir ev, şeyde, köyde şu an sadece beş tane ayakta olduğunu söylüyorlar. Durum gerçekten çok kötüydü. Bir de onun devamında olan diğer, diğer köylerin de o durumda olduğunu söylediler. Ee, biz iki gündür burada e, açıkçası uğraşıyoruz. Çadırlar falan kuruluyor. Ondan kaynaklı o tarafa gidemedik ama e, diğer arkadaşlarımız o taraflara e, günübirlik gidiyorlar. Tekrardan gitmeye devam ediyorlar. Yani acı, yani kötü. Çok kötü.